Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama sever dostlar, büyüklerim, küçüklerim, kardeşlerim, abilerim. Bugün Hicaz makamından biraz bahsedeceğim. Hicaz makamlı eserlerden üç beş tane e, elimden dilimden geldiğince solfej vermeye, Hicaz makamını nerelerde kullandığını, hangi e, şartlar oluştuğunda Hicaz makamlı eserler oluştuğunu basitleştirilmiş haliyle, e, yani Türkçeleştirilmiş haliyle aktarmaya çalışacağım. Yani müzik diliyle Hicaz makamı dügah perdesinde e, toplanan eserler bütünü diyebiliriz. Yani sizin anlayacağınız dilde ise do diyez kullandığımız eserlere do diyez, si bemol, fa diyez, fa natürel, fa, işte fa diyez üç gibi eserlerin buluştuğu e, tüm şarkı, türkü, ezgi, alaturka e, şarkı, arabesk tarz, işte ne aklınıza hangi tür gelirse e, bu eserler içerisinde dediğim ve bahsettiğim notalar kullandığında, kullanıldığında Hicaz makamlı e, şarkılar ve türküler vesaire icra etmiş oluyoruz. E, peki biz halk müziğinde bu Hicaz makamlı eserleri hangi türkülerde kullanıyoruz? Örnek olarak aklıma mesela şu anda Zülüf Dökülmüş Yüze mesela bir Hicaz'dır. E, Urfa'nın Etrafı Hicaz'dır. Ahmet Kaya'nın Kum gibi şarkısı Hicaz'dır. E, çünkü hepsinde do diyez, fa diyez e, vesaire, si bemol kullanıldığı için bu eserlere Hicaz anlamıyla e, adlandırabiliriz ve bu şekilde icra ediliyor. Hicaz makamlı Türk halk müziği eserleri genelde ülkemizde e, daha çok Güneydoğu Anadolu bölgesinde kullanılmakla birlikte e, kısmi uzun havalarda, baraklarda, yeri geliyor bozlaklarda, Zahidem gibi örnek vermek gerekirse e, Orta Anadolu bölgesinde de bu tür bozlaklarda, uzun havalarda kullanılıyor. E, Zahidem eserinde de yine do diyez, e, si bemol gibi notaları kullanıyoruz. E, haricinde Orta Anadolu'da dediğim gibi Zülüf Dökülmüş Yüze, Neşet Usta'dan Vay Vay Dünya e, gibi eserlerde Hicaz makamlı olarak e, repertuarlarımıza işliyor. E, bunun haricinde birçok İbrahim Tatlıses'in veya işte e, çok eskilerden bahsetmek gerekirse Şakiro'nun, Dengbejlerinin birçoğunun da Hicaz şeklinde e, işlendiğini görüntüleyebiliyoruz. E, notalardan, seslerden ve bağlama tınılarımızdan. Bununla alakalı hemen şöyle kısa kısa solfejler yaparak hem repertuarlarınıza katkı hem kulaklarınıza Hicaz anlamında dolgunluk vermesi açısından birkaç eser size örnekleyeyim. Bahsettiğim gibi ilk başta da Dilerseniz e, Kum Gibi'den hemen bir örnek göstereyim size. Hem özgün tarza hem Hicaz'a e, çok uyumlu olduğu için e, hem de repertuarlarda bulunması gerektiğini düşündüğüm, her ortamda çalabileceğiniz bir eser olduğunu düşündüğüm için e, Kum Gibi çok kısa bilinen ezgi bölümünü kısa bir solfej olarak geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar si bemol, do diyez ve e, harici mi ve fa'ya kadar inen bir e, merdiven eşiği kullanıyoruz bunda. E, alt boş re telinden başlıyoruz. Bu arada sazımın akordu her zaman olduğu gibi çoğunlukla bu akordu kullanıyorum. E, do kararlı, yani alt telimiz şu anda fa ya da akort cihazında F harfine uyarlı. E, diğerleri ise e, nazarında üstüne uygulayarak do karar sesine ulaşabilirsiniz. Solfej şeklinde yapmadan önce yavaşça kısa bir şekilde çalıyorum. Kulaklarımıza aşina olan bu kısım ezgiyi solfejleyerek tekrar çalıyorum. üç, dört. Re, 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 mi, fa, fa, mi, re, re, do, do. Mi, re, do, mi, re, do, fa, fa, mi, re, re, do, si. Si, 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 do, re, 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 do, re, re, do, si. Sol, la, si, do, re, re, do, si. Re, do, si, mi, mi, re, do, si, la, la, la. Hicaz şeklinde e, bu eseri e, repertuarımıza katabiliyoruz. E, çok fazla lafı uzatmadan dilerseniz bu parçayı çalma adına tekrardan bu kısmı oynatarak e, tekrar izleyebilirsiniz. Ben eserle, yani fazla eser aktarma açısından e, bir sonraki örnek Hicaz eserime geçiyorum. Sıradaki eserimiz Hicaz anlamında Neşet Ustamızdan gelsin. Zülüf Dökülmüş Yüzen'in bilinen kısmını, yani nakarat kısmını e, aktarmaya çalışayım sizler için. E, bu hususta yine do diyez. Bu arada do diyezi normal do naturel'in hemen iki altındaki küçükten kullanıyoruz. Daha Hicaz'a yatkın olduğu için. Hemen yavaş bir şekilde çalıyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bu güzel eserimizde fa diyezi kullanmış olduk. Hicaz makamına uyumlu olması açısından fa diyez kullanılıyor. Solfej anlamında bunu uzun biraz olduğu için iki parçaya bölme adına e, bir icra göstereyim isterseniz. Şöyle başlıyoruz. La, re, do, si, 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 la, si, la, sol. La, re, do, si, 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 la, la, la. Burada e, do diyezi yüzük parmağımızla alıyor. Yani pozisyonu bozmama adına hiç bozulmuyor. Yüzük parmağımızı aldığımızda dikkat ederseniz la, re, do, si, la, re, do, si, la vesaire vesaire. Tekrar solfejliyorum burayı. La, re, do, si, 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 la, si, la, sol. La, re, do, si, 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 la, la, la. Bu kısmı solfejlemiş olduk. Devamında ise hemen alt telimizden sol perdesindeki usulümüze göre e, pozisyonumuzu alıyoruz ve alttan re ile başlıyoruz. Re, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re. Burada noktalayalım. Yani ne demiş olduk? Re, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Buradaki fa diyez bu arada. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, fa, mi, re gibi örnekleyebiliriz devamında. Do, re, mi, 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 fa, mi, re, do, si, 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 la, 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 sol, la, sol, do, si, la, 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 la. Bu iki eserin solfejlerini solfej videosu tarzında uzatmıyorum. Ee, ben bunu çalmak istiyorum diyen o kısmı alıp orayı tekrar tekrar izleyebilir. Ee, çok uzatıp e, laf çorbası yapıp video uzatmanın bir anlamı yok. Ee, hızlı hızlı eser geçmek istiyorum bu videoda. Zülüf Dökülmüş Yüzü'den de anlatabildiğim kadarıyla bu kadar diyelim. Sıradaki Hicaz eserimize geçiş yapalım. Kıymetli arkadaşlar, Hicaz makamları dertli veya böyle derbeder bir makam gibi bilinse de oyun havalarında da çok kullanılıyor. Mesela Bahçe Duvarından Açtım Neşet Ertaş'tan hepimizin bildiği. E, bu Ankara'nın pavyonlarında çalınan tarzda değil tabii ki. E, normal ustaların çaldığı tarzda e, çaldığımızda da Hicaz makamını elde etmiş oluyoruz. Yani sanılmasın ki Hicaz makamı yani hep mi böyle bir derbeder, hep mi böyle bir hayata küskün eserler? Hayır. E, oyun havalarında da yöresel, ne bileyim böyle hareketli ezgilerde de kullanılıyor. Hemen örnek olarak yavaşça bir çalıyorum.
Gibi gibi örnekleyebiliriz. Tabi bu tarz ezgilerin hakkı divan sazı, kısa sapla çalmanın hiçbir tadı ve güzelliği olmasa da yine de çalınabiliyor. Bu, bu hususta dilerseniz kısa bir solfej göstereyim. Ne yapmıştık? Fa mi re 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 do re mi re do si si do si si la do re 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 do re mi re do si si do si si la fa mi re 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 do re mi re do si si do si si la gibi e, Hicaz makamını örnek açısından hareketli de bir şeyler icra edilebildiğine dair e, aklımızda bulunabilir. Repertuarımıza bunu da işleyebiliriz. Kıymetli arkadaşlar, sıradaki ve son olarak gösterebileceğim Hicaz makamına örnek olarak e, türkümüz ise Ben Bir Selvi Boylu Yardan Ayrıldım. Herkesin hemen hemen bildiği bir türkü ve bu da Hicaz makamlı. E, hemen kısaca yavaş çalarak, basit çalmaya çalışarak örnekliyorum. Gördüğünüz üzere do diyez ve si bemol kullanarak e, eseri icra etmiş bulunduk. Solfej olarak şöyle. Mi fa fa mi fa mi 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 re re do re do re re do mi re re do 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 si re do do si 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 la do si la si la la. Farklı açılardan bakarak hemen hemen her ezgilerden örnekler göstermeye çalıştım. Hicaz anlamında arkadaşlar. Umarım Hicaz makamı açısından bence çok önemli ve güzel bir makamdır. Repertuarlarınıza ve icralarınıza olumlu katkıları olabileceğine inanıyorum. Umarım doğru anlatabilmişimdir, doğru aktarabilmişimdir bazı şeyleri. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. İstek solfej veya şunu da gösterir misiniz diyeceğiniz herhangi bir şey videolarımın yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerçekten dikkate alıyorum. Bundan bir önce attığım Sevme isimli şarkının solfejinde yorum olarak gelmişti. Ben de kırmadım. Bu şekilde videoyu hazırlayıp yükledim. Haricinde bir Instagram profili açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Diğer videolarımda kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.